Saat on beş on beş Kamil Koç. Balıkesir, Edremit, Akçay, Altınoluk, Küçükkuyu. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. B V Bas. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on sekiz Volkan Metro, İstanbul, Edirne. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on beş on altı Kamil Koç, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Sinop Türkiye Turizm, İstanbul Kalesi, Hatay Gökbey Turizm, Düzce Güven.
Lan onları söyleme söyle.
DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyor otobüs? Sinop Türkiye Turizm, Ankara, Çankırı, Ilgaz, Kastamonu, Boyabat, Boyabat, Gerze, Sinop, Ayancık. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat on beş on beş Sakarya V I P Turizm, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Astor Turizm, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Tamam kaptanım.
Plakayı çek, ceza yazın.
Kaptanım iyi yolculuklar şimdiden. Saat üç Düzce Güven iyi yolculuklar diler. Kaptanım saat kaçta kalkıyorsunuz?
on beş otuz.
Evet. Ee, Zonguldak'a kaçta varıyorsunuz?
İzmir'e gidiyoruz.
İzmir'e. İzmir'e kaçta varıyorsunuz?
Akşam sekizde.
Akşam sekizde. Kaptanım şimdiden iyi yolculuklar dilerim. Saat üç. Uludağ Turizm. Uludağ Turizm İstanbul. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Lüks Yalova Seyahat. Gaziantep Çayırağası. Afyon, Konya, Kilis, Gaziantep. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat üç. Pamukkale Turizm, İzmir, Söke, Milas, Bodrum. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat üç Ebetur, DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Turist otobüsü. Kamil Koç, Sakarya, Bolu.
Ebetur Kamil Koç. Saat üç Düzce Güven Demir. Balıkesir, Akhisar, Manisa, İzmir. DEMIRTV iyi yolculuklar diler. Saat üç Volkan Metro. Hatay Gökbey Turizm, Erzurum Esadaş, Şanlıurfa Astor Turizm, Gaziantep Volkan Metro. İstanbul Edirne.